Skype bağlantısıyla devam ediyoruz değerli izleyenler. Haldun Domaç'la şimdi gündemi değerlendireceğiz. Günaydın Haldun Domaç. Öncelikle iyi haftalar diliyorum. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Ben de iyi haftalar diliyorum sana ve izleyicilerimize. Güzel bir hafta olsun. Havalar da güzel. Ee, artık şampiyonluk günlerinin geldiğini de görmeye başladık. Bu da bizi zaten iklim olarak güzel e, havalara geldiğimizi gösteriyor. Kocaelispor'u ben de kutluyorum. Ee, gerçekten Kocaelispor, ha, bu sene biraz böyle bir Bursaspor'un lig çıkması, Eskişehirspor'un hamlesi, biraz böyle hani futbolun temel takımları e, diyebileceğimiz şehirleri diyebileceğimiz şehirlerde bir kıpırdama var. Bu da güzel. E, tabii ki biz şöyle bunlar e, futbolun temelleri diye bunlar şampiyon olsun demiyoruz ama bunlar e, tekrar futbola dönerse futbolumuzun ikliminde daha güzel e, mücadeleler gözlemleyebiliriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Şimdi yavaş yavaş şampiyonluk haberleri gelmeye başladı ama e, bugün e, mutluluk yaşamayan bir taraftar grubu var ki Fenerbahçe taraftarı son derece öfkeli ve hayal kırıklığı yaşıyor diyebiliriz dünkü Kayserispor mücadelesinin ardından. E, gitti geldi mücadele ve aslında son anda ciddi bir darbe aldı Fenerbahçe. Aslında genelde Sarı lacivertli camiada hesaplar Galatasaray hangi maçta puan kaybeder üzerinden yapılırken e, şimdi bambaşka bir e, hesaptan, e, tablodan bahsediyoruz. Önce isterseniz dünkü maçı şöyle bir genel değerlendirelim.
Değerlendirelim. E, tabii ki matematik olarak e, puan farkı oluşmadığı sürece şampiyonluk iddiası sürüyor demek klasik bir cümle. E, evet, yani şu anda matematik olarak oluşmadığına göre Fenerbahçe'nin şampiyonluk iddiası sürüyor. Ama genel duruma baktığımızda bir de istatistik veri dediğimiz bir olay var. Galatasaray'ın geride kalan maçlarında sadece bir maç kaybetmiş olması, Beşiktaş maçı o da kaybetmiş olmasına baktığımızda artık yüzde doksan o matematik kısmını bir kenarda bırakarak yüzde doksan Galatasaray'ın şampiyon olduğunu söyleyebiliriz, böyle vurgulayabiliriz. E, dünkü maça baktığımızda aslında bir klasik, değişen bir şey yok. E, şöyle söyleyeyim, yani Mourinho'yu anlamak gerçekten çok kolay değil. Hani bir kendi kültürü varmış, bilemiyorum o kültürünün ne olduğunu. Yani e, iyi teknik direktör olmak, kötü teknik direktör olmak, yok iyi kazanınca iyisin demek, kaybedince kötü. O kültürünün ne olduğunu bilmiyorum ama Mourinho'nun da bilmediği bir gerçek var. Fenerbahçe'nin de kendi kültürü var. Yani Fenerbahçe maçta öne geçtikten sonra e, kalesini korumaya çalışmaz. Yani yaslanmaya çalışmaz. Tam tersi, hani klasik futbol tabiriyle fişi çekmek için bir gol daha atıp sonuca ulaşmak ister. Şimdi bütün bunu niye söylüyorum? Fenerbahçe'nin oyun kültürüyle ya da oyun felsefesiyle örtüşmeyen bir yapısı var Mourinho'nun. Sezon başından beri de gözlemledik bunu ve zaman zaman da söyledik. Evet, zaman zaman bir e, futbol iklimi oluşturdu. E, birkaç maç e, mutlu eder, e, Fenerbahçe taraftarını mutlu eder işler yaptı. Ama genel olarak baktığımızda, yani sezonun genelinde bunu gözlemleyemedik. Şimdi şöyle söyleyelim, birkaç tane e, bu noktada cümle kullanmamız lazım. Bana birisi Fenerbahçe'nin e, haftaya çıkacağı on biri söyleyebilir mi? Yani önümüzdeki hafta Fenerbahçe hangi on birle çıkacak? Ben kişisel olarak söyleyemiyorum. Yani bu kadar işin içerisinde yoğun bir şekilde takip eden kişi olarak bilmiyorum. Ezgi, sen bir on bir söyleyebilir misin? Mesela şapkadan e, Diego Carlos'un çıktığı gibi acaba şapkadan mesela bir başka oyuncu çıkar mı? Mesela on birde geç, gelecek hafta İrfan Can Kahveci oynar mı? Yani hiçbir şey bilmiyoruz. Yani e, ezberlenen bir on bir yok. Dönüyoruz Galatasaray'a. Oyun olarak bakın şöyle söyleyeyim. Oyun olarak baktığımızda bir oyunu var Galatasaray'ın. Yani ezberlenen bir oyunu var ve ezberlenen bir kadrosu var. E, olağanüstü şartlar karşımıza çıkmadığı sürece, yani sakatlık, ceza vesaire, Galatasaray'ın on birini hepimiz sayabiliyoruz şu anda. Ben haftaya Galatasaray'ın çıkabileceği, hani kupa maçını söylemiyorum ama çıkabileceği on biri net bir şekilde sayarım. Ama ben haftaya Fenerbahçe'nin hangi on birle çıkacağını bilmiyorum. Söz gelimi Yusuf Akçiçek'e ne oldu da Diego Carlos oynadı? Bir başka söz gelimi İrfan Can Kahveci geçen sene futbolu biliyordu da bu sene futbolu mu unuttu? Hiçbir şey bilmiyor. Mesela İrfan Can Eğribayat milli takıma göz kırpan bir performans sergilerken bir küçük sakatlık geçirdi. Sonra oynamaya başlarken neden tekrar kaleye Livakovic geçti? Diego Carlos durdu durdu durdu. Bu maçta mı on bire girdi? Yani o kadar çok soru var ki karşılığı aranan. Bunu eğer bu benim kültürüm farklı diye izah ediyorsa bu kültür Fenerbahçe'nin kültürü değil. Mourinho'ya bunu söylemek lazım. Çünkü Fenerbahçe gerçekten de bu oynadığı oyunla şampiyonluk oyunu ortaya koymuyor. Yani dönüyorsunuz Galatasaray'a, bir Bodrum maçı oynuyor. E, o maç şampiyonluk oyunu. Yani maç altıda olur, yedide olur, sekizde olur. Coşkulu, tempolu, öne giden, rakibe baskı yapan, ikinci topları kazanan. E, dönüyorsun Fenerbahçe'ye, ya hayati bir maç oynuyor ki sen e, sözlerinin başında söyledin. Dedin ki e, Fenerbahçe değil Galatasaray hangi maçta puan kaybedecek derken e, Fenerbahçe bir kere kendi cebindekileri kullanması lazım. Yani kendi rakiplerini yenmesi lazımken o kadar e, e, o kadar böyle hani tempoyu yükseltmeden, mücadeleyi arttırmadan bir oynuyor ki yani sanki hani artık hani biz nasıl olsa hepsini kazandık, bakalım rakip neyi kaybedecek diye bekliyorsunuz ama öyle kağıt üzerinde kay, kazanılan maçlarla, kağıt üzeri maçlarla e, sonuç oluşmuyor. Onun için e, Mourinho ile ilgili sorulacak çok e, soru var. E, neden bunu yaptığını ve maç sonrası açıklaması da gerçekten çok e, sevimsiz bir açıklama. Yani onun bir kültürü var. Hani bizim bir kültürümüz yokmuş gibi davranıyor. E, genel anlamda e, ülke futbolunun da bir kültürü var. Ayrıca Fenerbahçe'nin de bir oyun kültürü var. Onları da ona hatırlatmak lazım. Burada söylediğim bir cümle vardı. Ee, Ezgi, bilemiyorum sana mı söyledim yoksa e, yani yayın sırasında Demet'e mi söyledim hatırlamıyorum ama şunu söylemiştim. Ee, bir takımın teknik direktörü yönetimin üzerinde olmaz. Yönetim yeri geldiğinde e, teknik direktöre e, tırnak içinde söylüyorum, hesap sorma demeyeyim de neden bazı şeyleri yaptığını sormak durumunda. Onu sorabilecek güç yukarıda yoktu. Yani İsmail Kartal'a gidip sorabiliyorsunuz. Niye şunu oynatmadın, bunu oynattın, şu oyunu niye böyle? Ama Mourinho'ya sanki böyle e, bir kutsanmış bir yapı e, bahşedildi ve Mourinho da canının istediği gibi şu oyuncuyu istiyorum dedi, alındı. Bu oyuncuyu istiyorum dedi, alındı. Bir şey, yani o kadar çok şey söyleyebilirim ki bu konuda. Ya Maximin'e ne oldu? Yani ne oldu da takımdan gönderildi? E, işte kiloları vardı. E, bir hafta sonra kilolar kalktı. İşte her şey normale döndü. Maximin takımın ayrılmaz bir parçası oldu. Yani oyuncular da zaten bu noktada katkı vermekte zorlanırlar. Yani bir anda takımın dışındasın, bir anda takımın e, kurtarıcısısın. Yani öyle bakmak lazım. Yani şöyle söyleyelim, oyuna giren oyunculara baktığımızda e, mesela Oğuz e, oyuna kurtarıcı olarak giriyor. Ya madem kurtarıcı, o zaman baştan oynasın. Yine Filip Kostic, bunu da söyleyelim ki yani bazı şeyleri söylemek lazım. Ters ayağıyla e, Mert Müldür sol kanat oynuyor. Sizin içeride oynadığınız, coşkulu oynamanız gereken, En-Nesyri'yi oynattığınız e, bir maçta ki En-Nesyri'nin en temel özelliği hava topları, oynattığınız maçta gerçek sol ayaklı Filip Kostic'i ki o sezonun ortalarından itibaren yükselişe geçen Filip Kostic'i oyuna başlatmıyorsunuz. Sonradan da kurtarıcı olarak sahaya sürüyorsunuz. Basın toplantısında da işte Filip Kostic'in getirdiği top e, baştan başlasaydı o topların birçoğunu getirebilir. Belki de En-Nesyri ile Dzeko ile daha farklı buluşturabilirdi. Yani söylenecek çok e, söz var e, Fenerbahçe üzerine ama bir de bir gerçek var ki Fenerbahçe'de e, bir türlü e, bir ideal on bir oluşmuyor ve e, oyun olarak da şunu söyleyeyim, e, Mourinho rakipleri ciddiye almıyor. Rakip üzerinden çalışmıyor. Öyle söylediği gibi işte otele gidiyorum, işte üç saat uyuyorum, sonra kalkıyorum, işte kampa gidiyorum, sekiz saatte rakip çalışıyorum. E, rakip çalışsanız şu geçiş hücumlarının hiçbir tanesini yemezsiniz. E, geçiş hücumlarının hepsini yedi. Yani çok çok uzun anlattım ama bilmiyorum Ezgi. <laughs> Yani daha da çok şey söylenebilir Fenerbahçe'nin e, bu e, maçıyla ilgili olarak.
Şimdi aslında şunu sormak istiyorum rakiplere çalışma noktasında. Şimdi Galatasaray'la oynanan derbilerden önce Mourinho'nun bu karşılaşmayı herhangi bir karşılaşma gibi gördüğünü zaten e, konuşmuştuk. Onun dışında ilk altı sıradaki rakiplerine karşı üstünlük kuramamasını konuştuk, değerlendirdik. E şimdi dün akşama baktığımız zaman dokuz eksikle oynayan, e, kümede kalma mücadelesi veren, hala kritik noktada bulunan bir rakibe karşı da e, üstün bir e, oyun ortaya koyamıyorsunuz. E, bu noktada e, bunu neyle açıklayacak Mourinho insanlara? Yani sezon sonunda o tırnak içinde hesaplaşma günü geldiği zaman e, neyle açıklayacak Mourinho bunu? Hadi derbilerle şampiyonluk kazanılmıyor. İlk altı sıradaki takımlarla şampiyonluk kazanılmıyor. E, düşük seviyedeki rakiplere karşı da üstünlük kuramıyorsunuz. Nasıl anlatacak bunu?
E, kendi kültürüyle anlatacak herhalde. Öyle söyledi çünkü. Sizin kültürünüz farklı, benimki farklı dedi. <laughs> Yani farklı bir kültürü var herhalde, onu anlatacak bize. E, yani bu noktada şunu söylemek lazım. Bir kere kağıt üzerinde baktığınız zaman e, yani sizin e, şampiyonluk yarışındaki rakibinizle oynadığınız üç maçınız var. İkisini kaybetmişsiniz, bir tanesinde berabere kalmışsınız. Hadi Ziraat Türkiye Kupası'nı bir kenara bırakın. Yani sadece kendi sahanızda oynadığınız maçı, ki o maçı ne kadar gayri ciddi oynadığını hepimiz biliyoruz. Yani sanki senin de söylediğin gibi son derece sıradan, hani şöyle söyleyeyim, yani bir küçümseme olarak söylemiyorum. Sanki bir ikinci lig takımıyla oynuyormuş muamelesi yaptı. Bugün altı puan, bak beş puan fark var. Bugün e, siz o maçı bile kazanmış olsaydınız üç kendi hanenize yazın, üç Galatasaray'dan çıkarın, e, lider olarak devam edecektiniz. Yani bu kadar gayri ciddi bir şekilde futbola yaklaşılmaz. Daha doğrusu şöyle e, düşünüyor. Bazı teknik direktörlerde biz bunu yaşıyoruz. Ya ben bu ligin de bu ülke futbolunun da çok üstündeyim. Yani böyle düşünüyor. Çok üstündeyim. Onun için ben benim için rakip fark etmez. E benim kadrom da iyi bir kadro. Ben bu kadroyla da bu işlerin hepsini çözerim diye düşünerek çok ciddiye almıyor olayı. Yani yaşadığımız süreç bu. Yani rakip takımın teknik direktörü Jakirovic'i dinliyoruz. Ya bir plan yapmış ve plan da saat gibi işlemiş. Ha tersinden de gidebilirdi ama bir planı vardı. Ha kaybedebilirdi de. Bir planı vardı. Şimdi biz bakıyoruz ne planı var e, Mourinho'nun? Yani bir şampiyonluk oyunu oynuyor mu? Yani mesela maçın başı on beş dakika, yirmi dakika herkesin beklentisi şu. Büyük bir coşku, rakibi ezen bir e, yapı, e, bu beş altı tane gol pozisyonu falan diye bekliyor. Yani o Fenerbahçe taraftarı o coşkuyla gidiyor sahaya. E sonra bir bakıyorsunuz e, yani o yirmi dakika yirmi beş dakika böyle son derece durağan bir futbol oynanıyor. Ne zamana kadar? E, artık can havliyle son otuz dakikaya gelene kadar. İşte oralara kadar e, Mourinho'nun e, rakipleri ciddiye almadığını çok net bir şekilde gözlemlemiş oluyoruz. E, bu durum e, yani gerçekten çok ciddi bir sıkıntı. Şimdi Fenerbahçe'de geleceğe yönelik ne yapılması gerekli olduğu durumu çıkıyor. İki tane önemli konu var. Bir, yönetim kendi içerisinde bir karar alacak. İki, Mourinho konusunda karar alınacak. Bir kere Mourinho e, bizim bildiğimiz onun e, kültüründe e, bırakıp gitmek yok. E, onu bir kere söyleyelim. Yani o bırakıp gitmiyor. Kültüründe yok bugüne kadar. Bilmiyoruz burada kültürünü değiştirir mi? Tazminat almadan gitmez. Şimdi bu Mourinho ile devam ettiğinizde hala yönetimin üstünde kendini konumlandıran bir teknik adam karşınızda duruyorsa e, işiniz çok zor. Yani gelecek sene de benzer olayları yaşarsınız. Onun için de burada çok radikal bir karara ihtiyaç var. Yani ya e, Mourinho'nun üstünde bir yönetim olduğunuzu e, ona ihsas edeceksiniz ya da diyeceksiniz ki e, yani biz vedalaşalım diyeceksiniz, yeni bir yapı kuracaksınız. Hani bu cümleyi söylerken de gerçekten çok e, üzülerek söylüyorum. Yani şunun için üzülerek söylüyorum. Biz hep futbolda bir istikrardan bahsediyoruz ama kötünün istikrarı olmaz. Yani bir ışık görürsünüz, o ışığın arkasına gidersiniz. Şimdi ben şu anda az önce saydığım bütün maddelerden dolayı bir ışık görmüyorum Mourinho'da. Fenerbahçe'yi aydınlatacak bir ışık göremiyorum. Ee, söylediğim gibi geçen sezonun e, otuz golüne e, asist ve e, gollerle tesir etmiş bir oyuncu ortada yok. Ortada yok. Ve maçın başında bir kendi kendinize kendinizi eğlendirecek bir kadro çıkartıyorsunuz. Sonra da kurtarıcı olarak asıl on birde başlaması gereken oyuncuları sahaya atıyorsunuz. Yani neden mesela Tadic'le Oğuz değil? Neden mesela ters ayakla Mert Müldür'le Mert Müldür de Filip Kostic değil? Yani o kadar çok soru var ki gerçekten de cevaplanması gereken. Eğer bunları yapmaya devam edecekse yani parayı vereceksiniz, e, onun e, kültürüne uygun bir şekilde vedalaşacaksınız.
Yani yeni bir teknik direktörle sezona başlama ihtimalini çok yüksek görüyorsunuz anlamak, anladığım kadarıyla Fenerbahçe'nin. Gerçi daha önce yapılan açıklamalar şampiyon olamasak da Mourinho'yu e, takımda tutacağız şeklindeydi ama e, bir cümle alayım Haldun Domaç, öyle tamamlayalım isterseniz.
Ya şu andaki görüntü e, bizi buraya doğru götürüyor. E, evet, daha önceki e, noktada biraz farklı bir boyuttaydı ama bugün e, oynanan futbol, e, bir türlü kadronun oluşmaması, Fenerbahçe kültürünün oluşmaması bence yönetimin karar almasını gerektirecek bir durum olarak ortaya çıkıyor.
Peki bakalım, bekleyip göreceğiz. Haldun Domaç, çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Bir kez daha güzel bir hafta diliyorum size.
Teşekkürler, kolay gelsin, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet değerli izleyenler, şimdi bu saatin son bölümüne gelirken dış basınla devam edeceğiz.